Ben Rauf Raif Denktaş. Düne kadar Kıbrıs Savcı Yardımcısıyım. Şimdinin Kıbrıs Türk Cemiyet Başkanı. Dün Rum vatandaşların 400 yıllık komşularımızın Noel bayramıydı. Yarın yılbaşı. Tüm insanlığın dileği yeni yılın kendilerine mutluluk getirmesi. Peki ya bize? Ölüm kalım mücadelesi veren, göç yollarında ezilen, hunharca öldürülen, katliama uğrayan Kıbrıs Türk'üne önündeki yıllar neler getirecek bilemiyoruz. Bir mücadele içindeyiz. Var olmakla yok olmak arasındaki ince çizgideyiz. Bizi birbirimizden, ailemizden, sevdiklerimizden, sevdalılarımızdan ayıran kanlı Noel gecesinden beri ince bir çizgideyiz.
Bir Zamanlar Kıbrıs bugün TRT1'de.